Devletlerine bakınız. Yaklaşan bir bayram, Hazreti Ömerül Faruk'un çocukları, hanımı, yavruları dediler ki, babacığım, mübarek bayram yaklaşıyor, bize yeni elbiseler almayacak mısın dediler. Hazreti Ömer düşündü taşındı, ceplerini, cüzdanını yokladı, O ayın içindeki maaşını dağıtmış, tüketmişti, yanında bir kuruş parası kalmamıştı. Devlet başkanı, İslam devlet başkanı Hazreti Ömer, maaşını tüketmiş, dağıtmış, bir şey yok. Daha öbür aya da epeyce zaman var aylık almak için. Düşündü, taşındı, hazine müdürünü, maliye vekilini çağırdı. Maliye Bakanı diyorlar ya şimdi, o zaman hazine müdürü, Beytül Malil Müslimin, Beytül Mal'in müdürünü, vazifelisini çağırdı huzuruna. Gel bakayım ya filan, buyur ya emir el müminin. Hazine müdürü geldi, Hazreti Ömer'in karşısında durdu. Hazreti Ömer emretti ve dedi ki, ben çocuklarıma ve evime bayramlık eşya almak istiyorum. Fakat maaşım bitmiş, şu anda elimde, evimde hiçbir param yok. Maaşım tükendi, gelecek aylığa da daha epeyce zaman var. Sen şimdi gelecek aylığımı şimdiden ödeyemez misin dedi. Avans istiyor yani. Daha ay başı gelmeden aylığını önceden almak istiyor. Hazreti Ömer bunu teklif ediyor. Daha ay başına zaman var ama sen şimdiden veremez misin diyor. Hazine müdürünün irfanına ve imanına bakın. Biraz düşündükten sonra dedi ki, ya emir el müminin, ey Ömer, ey Müslümanların başkanı, ey müminlerin emiri, teklifini anlıyorum. Gelecek aylığını şimdiden istiyorsun. Ancak bir şartla ben sana verebilirim. Bir şart ile sana maaşını şimdiden verebilirim. O da gelecek ay başına kadar yaşayacağına dair bir senet imzalayıp verirsen ben de veririm dedi. Bak unutuyor mu? Hiç unutuyor mu Allah'ı? Hiç unutkanlık var mı? Hiç nisyan var mı? Ey Ömer, gelecek ay başına kadar yaşayabileceğine dair bir senet imzalayıp verebilirsen ben de maaşını verebilirim dedi.
Hazine müdürüne bak, Maliye Bakanına bak, İslam devletine bak, İslam devlet başkanına bak. İşte mümin kardeşlerim, böyle Allah'ı unutmayanlar olacak ki o memleketin sırtını kimse yere getiremesin. İmanı görüyor musun? İmandan zarar gelir mi hiç? İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür diyor Mehmet Akif. İmansız olan paslı yürekler hiçbir şeye kadir olamazlar, hiçbir şeyi yoluna koyamazlar. Evet, Hazreti Ömer hüngür hüngür ağladı ve hazine müdürünü alnından öptü. Tebrik-ü takdis eyledi. Bulabilir misin böyle bir nesil? Şu İslam nesli bundan başka bir şeyle vücut bulamaz ki. İşte bunlar Allah'ı unutmadıkları için büyük oldular. Allah'ı unutmadıkları için arş-ı alaya kadar namları ve şöhretleri yükselebildi. Bir gün işte bu Ömer'dir ki, işte bu Ömer'dir ki bir gün Cuma hutbesinde Mescid-i Nebi'de Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek mescidinde minber-i saadete çıkmış bir cuma günü müminlere hutbe irad ediyordu. Tam o günlerde İran taraflarında, İran taraflarında bir İslam ordusu da cihad ediyor, muharebe yapıyordu. Ordunun başında Sariye isminde büyük bir kumandan vardı. Medine ile muharebe ettikleri yerin arasında 3 aylık yaya yol mesafesi vardı. Hazreti Ömer orada hutbe okuyor. Sariye'nin kumandan olduğu İslam ordusu 3 aylık mesafede muharebe ediyor. İşte o muharebe sahasında şöyle bir dağın yamacına İslam askerleri dayanmış istirahat halinde bulunurken dağın arkasından bir düşman birliği Müslümanları arkadan kuşatmaya çalışıyordu.
Sariye dağın arkasından gelen askerleri, düşman ordusunu göremiyordu. Medine'de, Mescid-i Nebi'de, Minber-i Saadet'te Hazreti Ömer durumu derhal gördü. Hutbeyi keserek şehadet parmağını uzattı. Ya Sariye el cebel, el cebel, el cebel buyurdu. Ey Sariye, dağa bak, dağa dikkat et, arkadan düşman geliyor diyerek o 3 aylık mesafedeki Müslüman askerlerini tehlikeden muhafaza eyledi. Ömer budur işte. Allah'ı unutmayanların işte sıfatı budur. Allah'a bel bağlayanların belini kimse kıramamıştır. Ey Müslüman milletin sahipleri! Allah'a bağlanın, Amerika'ya güvenmeyin, Rusya'ya güvenmeyin, Çin'e güvenmeyin, Muhammed Mustafa'ya sarılın ve kurtulun. Kurtulun. İslam tarihi meydanda işte. Ne mekan kalıyor ne mesafe. 3 aylık mesafeden tehlikeyi görüyor. Biz öyle bir hale geldik ki Allah'ı unuta unuta unuta, namaz kılmaya kılmaya, beynamaz bir nesil yetiştirmek suretiyle burnumuzun dibindeki tehlikeyi göremeyecek kadar perişan olduk. Allah'ı unutmanın felaketini görüyor musunuz? İşte dersimizin mevzu bu şekilde çerçeveleniyor. Allah'ı unuttuktan sonra hiçbir şey kalmıyor orta yerde. Efendiler, yeryüzünde her mümin Allah'ın emirlerine madem ki muhatap, madem ki mükelleftir, bizzat yerine getirmeye mecburdur. Kimse kimsenin günahını sırtına almayacağına göre, herkes kendi günahıyla mahşere ve mizana geleceğine göre, herkes Allah'ı unutmamak kaydıyla, şartıyla vazifesini yerine getirmeye mecbur. Bak komünistler vazifesini yapıyor. Bunlar komünizmin icabını yerine getiriyor. Komünizm inkardır, komünizm isyandır, komünizm silahtır, bombadır, ateştir, felakettir, hepsini yerine getiriyorlar. Müslüman da kendi imanını, kendi dinini, kendi dininin emirlerini yerine getirsin yeter. Onlar bütün vazifelerini yapıyorlar. Müslüman kendi vazifesini yapmıyor. Niçin? Çünkü Allah'a olan bağlılık gittikçe gevşiyor. Dünya muhabbeti kalbini istila ediyor. Kalbini istila ediyor.
Efendiler, bu sebeple Hazreti Kur'an buyuruyor ki, "Küllü nefsin bima kesebet rehine." Ey Müslümanlar, sizin nefisleriniz, canlarınız, işledikleriniz amellere karşılık rehindir. Allah'ın nezdinde mahşer günü mizanda, yevmi hesapta nefislerinizi, canlarınızı ancak işlediğiniz hayırlı amellerle cehennemden kurtarabileceksiniz. Nefsinizi kurtarmaya çalışın. Vazifelerimizi yapmak suretiyle nefislerimizi ateşten korumaya çalışmalıyız. Vazifelerimizi yapmak suretiyle. Bunun için Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, mübarek peygamber, mukaddes peygamber, bizzat kendi kabilesine hitap ederek, kendi kabilesi, Kureyş kabilesine, ya maşara Kureyş, İşteru enfusekum la ugni ankum minallahi şey'a. Ey Kureyş milleti, ey Kureyş camiası, nefsinizi Allah'tan satın alın. Allah'ın azabından korumaya çalışın. Mahşer günü Allah'ın azabını sizin üzerinizden ben kaldıramam diyor Resulullah. Siz dünyadayken vazifenizi yapın. Bütün gücünüzü, kudretinizi harcayın. Mahşere vazifenizi yapmış olarak gelin. O günün dehşetinden ben Allah'a sığınırım diyor. Mesuliyet aşılıyor. Mesuliyet aşılıyor. Ve daireyi daralta daralta bizzat Kerime-i Pakizesi Hazreti Fatıma Zehra'ya getiriyor. Radıyallahu teala anha. Hazreti Fatıma ki Peygamber-i Zişanımızın neslini devam ettiren bir kadın. Cennet reyhanlarıdır diye Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu teala anhumayı yeryüzüne getiren kadın. Hazreti Fatıma Zehra. Ey Müslüman kadınlar, böyle mukaddes, böyle mübarek kadınlara benzemek için çırpınmak lazım gelirken, sen kendini Avrupalı modacılara, Avrupalı balerinlere, Avrupalı bilmem nelere benzetmeye çalışırsan bu halde mahşere gidemezsin. Bu halde mahşere gidemezsin.
Resulullah buyuruyor ki, Ya Fatıma bintu Resulillah, ey kızım, gözümün nuru, Allah Resulü'nün kızı, ey mübarek kızım Fatıma, İşteri nefseki, la ugni anki minallahi şey'a, sen de vazifeni yapmaya devam et. Benim babam peygamberdir, bana bir şey olmaz, bana azap gelmez diye güvenmeyesin. Mahşer günü seni kurtaramam buyuruyor Resulullah. Vazifeni yerine getir diyor. Vazife şuuruna davet ediyor. İslami vazifeleri hangi şartın altında olursa olsun yapmaya davet ediyor. Peygamber-i Zişan tebliğatını yapmıştır. Bütün tatbikat sana düşüyor. Ve biz Allah'ı unutmayalım diye, Allah'ı unutmayalım diye günde 5 defa Mevlamız bizi huzuruna çağırıyor. Günde 5 defa namaz kılmak nedir? Allah'ı unutmadığımızı ispat için huzur-u ilahiye gelmek demektir. İşte bunun içindir ki namaz kılmayanlar makamı, mevkisi, rütbesi, derecesi, sermayesi, serveti, şöhreti ne olursa olsun namaz kılmayanlar Allah'ı unutanlardır. Allah'ı unutanlardır. Onu unutmamak için günde 5 defa huzuruna bizi davet ediyor Allah-u Teala. Namaza davet ediyor. Ve biz günde 40 rekat namaz kılıyoruz. Günde 40 rekat namaz kılıyoruz. Namazda Allah'a söz veriyoruz. İhdine sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz. Ya Rabbi enbiyanın, evliyanın, şühedanın, salihunun, aşıkların, zakirlerin, salihlerin yoluna bizi hidayet et diyoruz. Günde 40 sefer ahdimizi tecdid ediyoruz. Namazı görüyor musunuz? Ve namazda kadınların hareketleriyle erkeklerin hareketleri değişiyor. Namazda kadınlar ellerini kulaklarına kadar kaldıramazlar. Dikkatinizi istirham ederim. Ey Müslüman kadınlar, Allah için dinleyin, Habibullah için tatbik edin.
Namazda kadınlar ellerini kulaklarına kadar kaldıramazlar. Göğüslerinin hizasında böyle göğüslerini kapatacak şekilde ellerini kaldırıp sonra da göğüslerinin üstüne ellerini koyacaklar. Hareket değişiyor, erkekler gibi yapamazlar. Nedir bunun manası? Bu şekilde yapan Müslüman bir kadın Allah ile taahhüt ediyor, Allah'a söz veriyor. Ya Rabbi, senin huzurunda bile asla açılıp saçılmayacağım, mahrem yerlerimi nikahlım olan kocamdan başkasına göstermeyeceğim, böyle örtüneceğim ya Rabbi diyor. Sen Allah'a söz veriyorsun. En mahrem yerlerini kapatıyorsun, nikahlımdan başkasına göstermeyeceğim. Sana söz veriyorum, namuslu, iffetli ve hayalı olacağım diyorsun. Şimdi namazın hakikatini görüyor musun? Bütün bunlardan uzak, Allah'ı unutanlara bak ki, kaldırımlarda bacağına geçirdiği daracık pantolonla, sırtına geçirdiği daracık bluzla, vücudunun en ince mahrem yerlerine kadar sokaklarda alenen teşhir eden bir kadında zerre kadar iffet, haya ve iman varsa hiçbir şey kalmamıştır. Hiçbir şey kalmamıştır. Düşünün ki Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Müslüman kadınlar için bu hareketin ne felaket olduğunu söylüyor. Ne büyük günahtır hele. Buyuruyorlar ki ey Müslüman kadınlar, vicdanınıza söylüyorum. Ey Müslüman erkekler, siz de er-ricalu kavvamûne alen-nisa ayeti ilahiyesine göre siz kadınların hakimisiniz. Siz kadınların amirisiniz. Siz kadınların sahibisiniz. Siz sahip olacaksınız, amir olacaksınız, hakim olacaksınız ve bu yüzden siz de kadınlar da eğer şu haberi Muhammed'e kulak vermezlerse perişan olacaklar. Resulullah merhameten, lütfen, rahmeten şöyle haber veriyor. Mesuliyetimizi, günahımızı ve Allah'ı unutmamak icap ettiğini söylüyor. Aynı mevzuda. Ne buyuruyor? Devamlı söylerim, söyleyeceğim. El mer'etu izesta'tarat temerrat bil meclisi fehiye zaniye. Sadaka Resulullah. Buyuruyor ki bir Müslüman kadın Saçları, saçı, başı, boynu, boğazı, bacakları açık bir vaziyette yahut da daracık bluz, daracık pantolon giymiş bir şekilde vücudunun kalıbını, şeklini, biçimini aynen ortaya çıkaran bir elbiseyle, o şekilde dudakları boyalı, tırnakları boyalı, allı, pullu, renkli, şekilli sokaklara çıkarsa, temerrat bil meclisi, caddelerde, sokaklarda, mağazalarda, parklarda, panayırlarda, her tarafta bu şekilde dolaşırsa, dolaştığı müddetçe kaç tane erkeğin zina arzusunu tahrik etmişse, kaç tane delikanlının içini çektirmişse, kaç tane delikanlıyı şehvete, zina duygusuna sürüklemişse, o kadar insanla aynı yatakta zina etmiş olarak mahşere vallahi gelecek buyuruyor. Bu vebale ve bu günaha Müslümanların karısı giremezler. Müslüman hacı babaların, hocaların, müminlerin hanımları bu felaketi işleyemezler. Sahip olun. Yahudilerin karısı kızı her şey yapabilir. Sana ne onlardan? Hristiyanın karısı kızı ağzını gözünü boyar, domuz eti yer, ne yaparsa yapar. Bir Hristiyan karısı 50 tane erkekle düşer kalkar ama sana ne bundan? Sen Müslümansın, sen ümmeti Muhammed'sin, sen bunu yapamazsın. Sana ne ondan? Üstelik seni tehdit ediyor. Başını örttüğün zaman, eline Kur'an aldığın zaman, seccadeyi serip namaz kılmaya başladığın zaman o Yahudi oğlu Yahudi, o Hristiyan kafir, onlara uymuş olan melunlar, aa sen de mi nurcu oldun, sen de mi gerici oldun, sen de mi yobaz oldun diye seni Allah'ı unutmaya teşvik ediyor. Onlar gibi olmayacaksın. Bir Müslüman neslinin kanına giremez. Bir Müslüman neslini sokaklara salamaz. Bir kadın böyle sokak sokak dolaşıp da yüzlerce, binlerce delikanlıyı şehvete, zinaya sürükleyemez. Sürüklerse onlarla zina etmiş gibi vebal ve günah altındadır. Kocaları, bu kadınların kocaları, bu kadınların sahipleri kim ise onlar da aynı günahın vallahi bir misline sahiptirler.
Çünkü onların sahibi, onların amiri onlardır. Er-ricalu kavvamûne alen nisadır. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi buyuruyor. Hepiniz çobansınız efendiler. Her çoban kendi sürüsünden mesul olduğu gibi Müslüman babalar, Müslüman kocalar da karısından, kızından mesuldür. Müslümanın karısı bir yerde günah işlerse o günahın bir misli de kocasına ait olur. Çünkü sahip odur. İşte aziz ve asil müminler, bütün bunlarda, bütün bu hakikatlerde Allah'ı unutmayan insanların şehadeti yapıyor. Unutmayacaksın ki İslam olasın. Unutmayacaksın ki Müslüman olasın. Ayet-i celile böylece perçinleniyor ve açıkça mesele kendi kendine tezahür ediyor. Aziz kardeşlerim, mübarek ayetler daha bir hayli fazla, mevzu bir hayli uzun, sizi daha fazla bekletmeden inşallah, inşaallahurrahman gelecek pazar aynı yerde bu mevzuya devam edeceğim. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi eksiklerimizi ikmal eyle. Ya Rabbi milletimizi, memleketimizi, alemi İslam'ı, yavrularımızı, yuvalarımızı, karılarımızı, kızlarımızı, bütün müminleri her çeşit tehlikelerden, tehditlerden, tahriplerden, telkinlerden, dalaletten, rezaletten, sefaletten, şenaatten, denaetten, her türlü şehvetten, şöhretten, hasetten, fesattan, fitneden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yurdumuza, yuvamıza göz dikmiş olan komünistleri, siyonistleri, masonları kahru perişan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her nefes kelime-i şehadet ki arşa yükselen bir feryad ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek bizi huzuruna kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ve ya Rabbel alemin, yaptığımız hayr-ı hasenatı, ibadetleri, namazımızı, niyazımızı, her türlü duamızı makbul eyle ya Rabbi. İlahi, hasta döşeklerinde, hastahanelerde inim inim inleyen ehli imana, ehli İslam'a şifa ver ya Rabbi. İlahi, milletimize hidayet, müminlere inayet bahşeyle ya Rabbi.
Nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle ya Rabbi. Camilerimizi ıssız bırakma ya Rabbi. Müminlere merhamet, kafirlere hidayet nasip eyle ya Rabbi. Eğer kafirlere, bizi tazyik eden, bizi tahrip etmek isteyen kafirlere hidayet nasip olmayacaksa onları kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, uzaktan yakından, Adapazarı'ndan, Düzce'den, daha ötelerden, konvoy halinde, ailece, otobüslerle buraya vaaz-ı nasihat dinlemeye gelen kardeşlerimi ve umumen şurada toplaşan müminleri mahşer günü şefaat-ı Mustafa'ya mazhar eyle ya. Amin ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.